El alem değil. El alem de arkamdan konuşsa sen kendinden eminsen el alkışlar, alem izler kardeş.
Mete bir şey diyeceğim.
<laughs> Getir reklamı açtım.
Mete. Mate.
Mete seni tanımıyor, cevap veremez.
Gül. Ne? Ne haber?
Ben yabancı
Türkümle geldim. Bark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds, my
Senden sonra...
Ya Hazar yirmide salak var kanka diyor ki.
A, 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 a.
Ay, Sus lan orospu.
Senden sonra sana sövdüler diyecekti belki. Niye sövdün adama?
Ay. Esnedim reis, kusura bakma. Tuğkan.
Oğlum bu ne? Ne alaka ya? Bu bot çok değişik bir şey ya bu sistem.
Ok. Ok deyip odadan çıktım. Selamun aleyküm. Alo.
Kaydetmediler mi lan?
Kime? Reis ben kayıt oldum ama perm verdiler, odadan çıktım. Lan am... Size demiyorum pardon, bir dakika.
Ne, ne küfrediyorsun?
Sen demiyorsun sandım, bir dakika.
<laughs> Abi nasıl küfür etti lan o?
Heh, gel.
Ki.
Ya kanka arkada Valo'daydık ya. Neler ben size zigotlar bir durun bir dinleyin abinizi.
Hoş geldin.
Şimdi size bir fikrim var. Bence buna herkes de şey duyması gerekiyor, saygı duyması gerekiyor.
Oğlum senin sesin niye raconsal hocam gibi?
Yani pı, pılınızı pırtınızı toplayın.
Hakikaten.
Sikle. Tamam.
Lan bırak.
Lan bırak!
Harbiden raconsal hocam. Hocam.
Lan Big Mac ne gülüyorsun? Yani Bekoş, Sekoş, Siko şekli. Yani bu şehrin raconunu bize kimse sorgulayamaz. Raconu da rolü de bize bağlı. Ben size...
Oğlum o kadar bağırdınız ki arkadaşım aşağı
Lan sus! Sus lan!
Bir daha bağırırsan.
Sus lan! Ha. Dinliyorum kardeşim Bekoş.
Ya gitti şunu. Oğlum.
Hadi oğlum.
Çağırdım. Giderim sunucu sahibi.
Çağır oğlum, yetkilini çağır lan buraya. Senden kralı gelsin buraya.
Beni bekle.
Çağırın oğlum buraya, bekliyorum lan.
Sunucu sahibini çağırdım.
Çağırın lan buraya. Hayırdır oğlum siz? Kralını çağırın lan buraya. Ne diyor lan bu zigot? Bugün doğmuş. Aras Kargo tekmelerim lan seni.
Tamam,
Çöp poşeti.
Alıyordum. Ben zaten kaydı öncesinden alıyordum arkadaşlar.
Ne diyorsun lan? Aras,
Özür dilerim.
Şimdi ben
Aras ne anlatıyorsun oğlum? Ne anlatıyorsun oğlum? Al lan kaydı. Aras Kargo.
Hem Karşı, kayıtta
Tekmelerim lan seni.
Özür diledim, özür diledim.
Hem Küfür ettiniz.
Gül sakin gül. Hop. Hop.
Ahmet, Ahmet bro bir şey söyleyeceğim.
Ee, merhabalar.
Merhaba.
Ben bir soru sorabilir miyim?
Tabii buyurun.
Yani herkes soruyorum, cevabı merak ediyorum çünkü. Ee, mesela gerçek hayatta örnek veriyorum, denk geldik. Ee, arkadan sinsice yaklaşıyorum, işte boynunuza vurdum.
Hı hı.
Ee, sonrasında kolumun altına alıyorum, boyun kilidindesiniz. Ben sizi alıyorum, deniz kenarına götürüyorum. Deniz kenarında bizim ekip duruyor tabii orada. Ayağınızı çimento döküyoruz. Siz suyun altına attık. Tamam, biz tefeci olduğumuzu düşünün.
Ee?
Siz bizden borç para aldınız. Biz de sizden o borç parayı vermediğiniz için size işkence yapacağız. Ayağınızı çimento döktük, denize attık. Gitgide batıyorsunuz suya. Böyle bir durumda ne yapardınız?
Ölürüm, ne yapayım yani?
Bence batmazsınız. Yani ben batacağınızı düşünmüyorum çünkü tipiniz kayık. Senden sonra...
Ya Hazar yirmide salak var kanka, diyor ki.
A, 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 a.
Ay, Sus lan orospu.
Senden sonra sana sövdüler diyecekti belki. Niye sövdün adama?
Ayıp abi ya.
Bizim burada deniz yok kanka.
Nerede oturuyorsun? Ankara.
Afyonkarahisar'da oturuyorum.
Nasıl yok? Ben gelmiştim oraya.
Yok kanka.
Nasıl yok?
Orada göl var. Biz yaptıydık.
E, biz de arkadaşlarla gittik. Boklu Göl'e girdik. Beyler ha. Düşünsenize ben tefeciyim. Hepinizi silahla sıkıyorum ama önüme gelene.
Mete bir şey diyeceğim.
Ne oluyor?
Pardon. Reklam. Pardon.
Mete bir şey diyeceğim.
<laughs> Getir reklamı açtım.
Mete. Mate.
Mete seni tanımıyor, cevap veremez.
Gül. Ne haber?
Ben
Türk'ümle geldim. Bark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My
Beyler ne anlatıyorsun oğlum?
Sus lan sen.
Hayırdır lan?
Belki bir şey diyeceğim.
Ne anlatıyorsun oğlum?
Deme bana, ben tanımıyorum seni.
ben
Benim canımı sıkmayın oğlum. Deliyim lan ben.